Mikrofon kapalı olan var mı? Mümkün olduğunca sosyal mesafeyi koruyalım.
Geçen hafta biliyorsunuz zimem defteriyle ilgili bir çalışma yapmıştık. Bu çalışmada ilimizdeki bakkalların vatandaşlara olan alacaklarını hayırseverlerin yardımıyla satın almıştık. Hafta içerisinde çok sayıda hayırseverimiz bizlere ulaşarak bunun devam etmesini ve kendilerinin de katkı sunmasını talep ettiler. Bu haftada tüp gaz bayilerinin vatandaşlara olan alacaklarını organize ettik. Yine geçen haftaki gibi Vefa Sosyal Destek Grubu aracılığıyla yaptık. Öncelikle elli bir mahallede Şahinbey ve Şehit Kamil'de planlamıştık. Fakat alana çıktığımızda gerek hesaplarla ilgili bazılarında fazla çıktı, bazılarında eksik çıktı. Mahalle sayımız da arttı. Toplamda altmış iki mahallede bu uygulamayı yapmış olduk. altmış iki mahallede iki yüz on tüp gaz bayisinin e, alacağını ödemiş olduk. Bu alacağını öderken ticari alacaklarını çıkarttık. Sadece vatandaşlara verdikleri e, ev tüpleri ve piknik tüplerinin ücretini ödedik. Toplamda bundan yararlanan on beş bin beş yüz vatandaşımız var. Neden tüp gaz bayilerini seçtik? Şundan dolayı takdir edersiniz ki ekonomik durumu iyi olanlar doğalgaz ve benzeri e, enerji kullanıyorlar. Tüp gaz kullananlar genelde ihtiyaç sahibi mahallelerde ve ihtiyaç sahibi kişiler. Bunun da amacına hizmet ettiğini düşünüyoruz. E, bu vesileyle Gaziantep'te yapılan diğer yardımlarının da son miktarını sizlere söylemek istiyoruz. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımızın aracılığıyla e, dağıtılan biner lira paralarda şu an itibariyle yüz yetmiş bir bin aileye, yüz yetmiş bir bin kişiye biner lira para verildi. Yani toplamda yüz yetmiş bir, yüz yetmiş bir milyon lira para ödemiş oldu. Aynı şekilde belediyelerin yardımı hariç yüz otuz bin aileye de gıda paketi e, vermiş olduk. Gıda paketlerinin bazılarını vatandaşlarımız kendileri bizlere teslim etti. Bazılarını da Tarım Kredi Kooperatifi'nde bizler e, temin ederek vatandaşlarımıza dağıtmış olduk. Ayrıca yine Sosyal Yardımlaşma Vakfı, vakıflarının kendi finansal kaynaklarıyla da yirmi beş bin aileye toplamda on iki milyon lira e, yardım yapılmış oldu. Aslında normalleşme dediğimiz kontrollü bir yaşam. Hiçbir şey normalleşmeyecek. Normalleşme dediğimizin dört tane ana başlığı var. Sosyal mesafeyi muhafaza edeceğiz. Aile bireylerimiz dahil.
Dışarıya olabildiğince çıkmayacağız. Dışarıya çıktığımızda mutlaka maskemiz olacak. Kişisel hijyene de dikkat edeceğiz. Yani normalleşme dediğimiz arkadaşımızla kol kola girip parkta oturduğumuz, arkadaşımızla kol kola gidip pikniğe gittiğimiz, düğünlerde halay çektiğimiz, A V M'lerde yüzlerce binlerce kişinin tıklım tıklım gezdiği bir süreç değil. Aşısı bulunana kadar bu hastalıkla ilgili başka bir şekilde mücadele etme şansımız yok. Şu an Gaziantep'in en önemli sıkıntısı olabildiğince sosyal mesafenin muhafaza edilmemesi. Dün paylaştık, iki binin üzerinde kişiye ceza işlem yapıldı. Türkiye'deki yapılan idari işlemlerin yüzde otuzu Gaziantep'te yapılıyor. Ama bu çare değil. Yeri gelmişken açıklayalım. Özellikle Karagöz Caddesi, Gaziler, İnönü ve benzeri kalabalık yerlerde yarın sabah itibariyle maskesiz gezmek yasaklandı. Yani o caddelere kimsenin gitmesini istemiyoruz. Ama gitti, giderlerse de mutlaka maskesi olsun ve sosyal mesafeyi muhafaza etsin. Gaziantep'te toplam eczaneler aracılığıyla dört milyon üç yüz bin maske dağıtıldı. iki yüz bin P T T dağıtıldı, dört buçuk milyon. Bunun dışında valilik organize sanayide dağıttı, küçük sanayide dağıttı, pazarlarda dağıttı. Bizim de D M O'nun bize tahsis ettiği toplamda iki buçuk milyon maske vardı. Yani toplam yedi milyon maske ücretsiz dağıtıldı.